Senin canın niye sıkkın güzel gözlüm? Hı?
Yok bir şey.
Söyle söyle. Kim sıktı senin canını?
Ne yapacaksın?
Aklını alacağım onun aklını.
Aklı olsa benim canımı sıkmaz zaten.
Ha var yani öyle biri. Kim? Söyle.
Yok bir şey pilot. Sakin ol.
Sen yemeği mi beğenmedin?
Sen yemeği mi beğenmedin Duygu abla? Çok da güzel duruyor.
Bir daha verdi. Sen nereden çıktın lan?
Ezgi'yi aldım geldim işte. Sen dedin ya. Ama bu son. Biz ev yemeklerini seviyoruz. Değil mi sevgilim?
Yuh. Ne sevgilisi Hüdaverdi.
Bir daha verdi. Gel lan buraya. Oğlum yavaş yürü lan, yavaş yavaş.
Tamam.
Lan oğlum ben sana bunu mu dedim? Sen beni yine yanlış anlamışsın. Öyle yavaş değil. Kızın kalbine yolculuk yaparken yavaş yani. Ben sana bunu dedim.
He, tamam.
Ha? Düzgün yürü lan.
Size afiyet olsun. Hadi Hüdaverdi.
Ulan Hüdaverdi. Aşktan mı böyle Leyla'sın yoksa hep mi böyleydin?
Neyse ne. Yazık kızcağız da senin için gelmiş.
O ne demek şimdi? Ne demek senin için gelmiş?
Görmüyor musun sana nasıl baktığını? Anlamamak için aptal olmak lazım.
Benim gözlerim senden başkasını görmüyor ki benim güzeller güzelim. Kim bakarsa baksın. Ben baktığım her yerde seni görüyorum.
Bu kız sana biraz daha böyle bakmaya devam ederse...
Şşş. Sakin ol, güzel gözlüm. Bakarsa baksın. Sen bakmazsan görmezsin. Bak, ben senden başka kimseyi görmüyorum.
Pardon, boşlar alabilir miyim?
Evet. Yan masadaki boşları da alır mısınız?
Efendim, anlamadım.
Yok bir şey, yok bir şey. Sen al bunları. Eyvallah. Ya Hüdaverdi'nin ne suçu var Allah'ını seviyorsan.
Ben onu demedim.
Ezgi.
Ne var Hüdaverdi?
Bir şey yok. Sadece adını söyledim. Elini versene Ezgi.
Ne yapıyorsun Hüdaverdi?
Pilot abi ne yapıyorsa aynısını yapıyorum.
Duygu.
Efendim?
Ee, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Evet. Ne diyeceksin?
<clears throat> Hani ben sana bir söz vermiştim ya. Bir daha yalan söylemeyeceğim demiştim.
Ee?
Ben sana yalan söyledim.
Ben de bunu bekliyordum.
Nasıl yani?
İşten ayrılmışsın. Restorana gittim.
Restorana mı gittin?
Hı hı.
Ne zaman?
Bugün. Neden işten ayrıldın anlat bakalım.
Ne oldu? Ee, ne dediler sana?
Ya ne diyecekler? İşten ayrıldığını söylediler işte.
O kadar mı?
Evet. Anlatacak mısın artık?
Anlatacağım. Anlatacağım.
Ha sen en başta bunları konuştuk demedin mi?
Dedim. Dedim ama ne değişecek? Adam işler kötü. Bu parayı beğenmiyorsan başkasını bulurum dedi. Ben de bul o zaman dedim. İşten ayrıldım.
Sıkma canını. İyi yapmışsın. Üç kuruş parayla orada saatlerce çalışmana değmezdi zaten. Başka bir iş buluruz sana. Nereye?
Ha, e, lavaboya. E, lavaboya gideceğim de. Sen kendine bir tatlı falan söyle. Ben hemen geliyorum, tamam? Gelin bakalım, gelin. Gelin de sizi dünya kaç bucakmış göstereyim. Aferin lan Hüdaverdi. O nasıl tokattı lan öyle ayı pençesi gibi?
Ben de kafa hareketi yapayım mı pilot abi?
Nasıl?
Böyle.
Sen niye yapıyorsun oğlum öyle?
Sen yapıyorsun ama.
Ya ben farkında bile değilim öyle bir şey yaptığımın. Belki içimden öyle geliyordur, o yüzden yapıyorumdur. Bilmiyorum ki.
Aa, ben de farkında olmadan içimden gelerek yapsam Ezgi'nin hoşuna gider mi pilot abi?
Gitmez gitmez, boş ver sen.
Pilot abi, Ezgi gidelim diyor. Ne yapayım ben?
Gidin oğlum o zaman, bana niye soruyorsun?
Ay yok. Ben bundan sonra sana sormadan hareket etmem. Sen ne dediysen oldu çünkü. Sen bana dedin ki kaçan kovalanır. Kaçtım, kovaladı. Yemeğe çağır dedin. Çağırdım, geldi. Ben bundan sonra sen ne desen onu yaparım.
Eyvallah. İyi o zaman birlikte kalkalım madem. Ha bak, burada gördüklerini de unut ha, aman diyeyim.
Hangi gördüklerimi?
Boş ver.
Sen neredeydin pilot? Yine ne işler karıştırıyorsun?
Düşünüyordum.
Tuvalette.
Evet.
Ne düşünüyordun? Hüdaverdi. Pilot ne yapıyordu tuvalette?
Evlensene benimle.
Evlensene benimle.
Tuvalette bunu mu düşündün pilot?
Evet. Yok yani şey aslında ben daha önceden e, zaten e, aklımda böyle hani
Sana inanmıyorum pilot. Sen var ya tam bir hayvansın. Tam bir hayvan.
en azından adamlar anlamadı. Duygu! Duygu! Duygu bir bekler misin beni? Bir saniye Duygu!
Ezgi, Ezgi beni bekle bir saniye.